Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıbrıs'ın o meşhur tatlısını yapacağız. Gerçekten inanılmaz lezzetli Kıbrıs tatlısı nasıl yapılır videomda tam detaylı bir şekilde anlattım sizler için. Sizleri daha fazla bekletmeden tarife geçmek istiyorum. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Uygun bir tencereme iki su bardağı su ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı toz şeker ve ocağa alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Soğuması için bir kenara ayırıyorum. Şimdi e, keki için üç tane yumurta, yarım su bardağı toz şekeri güzelce e, beyaz e, bir kıvam alana kadar, köpürene kadar çırpıyorum mikserle. Daha sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı da ceviz kırığı ekliyorum ve bir pakette kabartma tozunu ekliyorum. Tekrar mikserle çırpıyorum. Koyu katı bir kıvam olacak. Ee, uygun bir kare borcamıma güzelce yağlıyorum ve ilave ediyorum harcımı. Ee, katı olduğuna şey yapmayın. Ee, hiçbir problem değil. Bu şekilde olması gerekiyor. Borcamıma eşit bir şekilde yaydım. Önceden ısınmış yüz altmış derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişiriyorum. Ve şimdi soğuyan şerbetimi her yerine eşit bir şekilde döküyorum. Her yerine eşit bir şekilde olsun. Güzel bir şekilde şerbetini çeksin. Şimdi soğumaya bırakıyorum tatlımı. Soğurken muhallebisini yapalım. bir litre süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağı da e, nişasta ilave ediyorum. Bir pakette vanilya, güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Güzelce kaynayana kadar, koyu bir kıvam alana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Şimdi artık altını kapatabilirim ocağımın. Daha sonra bir paket krem şanti ekliyorum ve mikserle güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Evet, artık çok güzel bir kıvam aldı. Soğuyan e, tatlımın üzerine muhallebisini ilave ediyorum. Güzelce eşit bir şekilde muhallebiyi de dizdikten sonra üzerine bolca Hindistan cevizi ekleyip tatlımı iki üç saat kadar dinlenmeye buzdolabına gönderiyorum. Dinlendikten sonra güzelce dilimliyorum ve artık servis edebilirim. Üzerine ben cevizle süsledim. Dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz Kıbrıs tatlısını denemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyin derim.
Size iç dokusunu kıvamında göstereyim. Tam tutan, şerbetini tam çeken, muhallebisinin kremasının lezzeti tam olan bu tarifi gerçekten denemenizi istiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.